Merhaba, kaynaklarımızı masaya yatırmaya hoş geldin. Bugün elimizde Sinan Ergin'in bir YouTube videosu var. Başlığı da iddialı. Bir hayalin varsa bunu yaparak zihnine o hedefe kodlayabilirsin. Yani videoda e, hedeflediğimiz şeylere ulaşmak için zihnimizi nasıl diyelim ki programlayabileceğimize dair bazı yöntemler anlatılıyor. Kimi tanıdık, kimi de bayağı farklı, hani sıra dışı teknikler. Bizim amacımız da şu, bu yöntemleri bir ele almak, ee, senin için acaba hangileri daha mantıklı, hangileri daha uygulanabilir onu anlamaya çalışmak. Şöyle bir özünü çıkarmak istiyoruz.
Evet, yani neyin işe yarayıp neyin yaramayacağını, altında ne yattığını biraz deşmek gibi.
Aynen öyle. Kendi sesini kullanmaktan tut da hedefleri kutlama şekillerine kadar. Bakalım neler çıkacak. Tamam, o zaman hemen e, bence en çarpıcı iddialardan biriyle başlayalım. Kendi sesini kaydetme meselesi.
Hı hı.
Diyor ki hayalini sesli anlat, kaydet ve bunu sürekli dinle. Kendi sesin senin için en hipnotik şeydir diyor.
Evet, bu hipnotik lafı ilginç.
Hatta şey diyor, başta yadırgasan bile zamanla müthiş bir odaklanma sağlıyor. Arabada koşarken falan dinle diyor. Hayalinin, filminin ses kaydı gibi düşün diyor.
Şimdi buradaki hipnotik kelimesi hani genelde anladığımız uyku gibi bir durum değil de videonun da ima ettiği gibi daha çok böyle derin bir odaklanma hali aslında.
Yani dikkatini tek bir noktaya kitlemek gibi mi?
Aynen öyle. Kendi sesini duymak, özellikle de olumlu bir şeyi, bir hedefi tekrar tekrar duymak, e, bir tür kendini olumlama gibi işlev görebilir. Ya da dikkatini sürekli o hedefe çekme mekanizması.
Beyin tanıdık sese daha mı açık yani?
Olabilir. Hani en aşina olduğumuz ses kendi sesimiz ya. Belki ona karşı daha az savunmacıyızdır. Mesaj daha kolay içeri sızabilir. Bu aşinalık faktörü önemli olabilir.
Peki, hatta daha da ileri gidip gece uykuya dalarken kısık sesle dinleyin diyor. Bilinçaltı alır mesajı diyor. Televizyon karşısında uyuyakalıp saçma sapan şeyleri kaydetmek yerine kendi hedefini kaydet diyor. Beyin değişir diyor. Bu biraz iddialı değil mi?
Evet, o kısım biraz daha iddialı, doğru. Yani hipnotik etki burada muhtemelen güçlü bir metafor. Kendi sesini dinlemenin diğer odaklanma tekniklerinden, mesela meditasyondan falan, yapısal olarak farklı, özel bir hipnotik durum yarattığına dair kesin bilimsel kanıtlar e, pek yok.
Anladım.
Ama şu var, tekrarlanan ve kişisel bir mesaj dikkatimizi yönlendirmede ve hedefi canlı tutmada işe yarayabilir. Gece dinleme önerisi de belki hani uykunun hafızayı pekiştirme rolü var ya, ona bir gönderme olabilir.
Ha, uyurken beyin bilgiyi işliyor ya.
Aynen, uykuya dalarken verilen bilgi belki daha kalıcı olabilir diye düşünülüyor. Ama bu kanıtlanmış bir yöntemden çok hani denenebilecek bir hipotez gibi duruyor videoda anlatıldığı şekliyle.
Tamam, yani daha çok kişisel inanç ve odaklanma pratiği gibi.
Peki geçelim diğer ilginç noktaya. Uyumadan önce beyne komut vermek.
Evet, o da ilginç.
Örnek de veriyor. Sabah çok tutkulu, coşkulu, sağlıklı kalkmak istiyorum ve saat tam yediye yedi geçe kalkmak istiyorum. Bunu diyor kararlı ve otoriter bir sesle üç kere söyle.
Üç kere.
Evet. Saat kurmaya bile gerek kalmaz, beyin seni o saatte uyandırır diyor.
Şimdi burada beynimizin bir iç saati var, sirkadiyen ritim diyoruz. Bir de niyetin gücü var. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi düşünmek lazım. Acaba bu tamamen plasebo mu?
Yani inandığın için mi oluyor?
Aynen. İşe yarayacağına o kadar inanıyorsun ki belki de oluyor. Yoksa hakikaten bilinçaltına net bir komut gidiyor da onun fizyolojik bir sonucu mu var? Beynin iç saati hassas ama hani dakikasına dakikasına dışarıdan sözel komutla ayarlanabileceği fikri pek bilimsel destek bulmuyor açıkçası.
E o zaman bu aslında şey gibi değil mi? Hani yarın erken kalkmam lazım diye kafaya takınca insan uyanır ya bazen alarmdan önce.
Benziyor, evet. O kararlı tekrar belki de sadece o niyeti, o kararlılığı pekiştiriyor.
Hmm.
Bu tür bir ritüel kişinin uyku ve uyanma üzerindeki kontrol hissini arttırabilir. Sabah için olumlu bir beklenti yaratabilir. Bu psikolojik hazırlık, yani güçlü niyet, gerçekten de daha dinç veya hedeflenen saate yakın uyanmaya yardımcı olabilir. Ama bunu hani beynin komutu harfiyen yerine getirmesi diye okumak yerine,
Daha çok niyetin ve inancın etkisi gibi mi?
aynen, niyetin psikolojik ve dolaylı fizyolojik etkileri demek daha makul. Zihin beden bağlantısı güçlü ama mekanizması muhtemelen daha karmaşık.
Anladım. Peki uyku öncesi programlamadan uyanıkken yapılan başka bir eyleme geçelim. Not almak.
Evet, not almak,
Ama özellikle el yazısıyla diyor. Defter ajandaya. Bilgisayar telefon ajandası aynı etkiyi yapmazmış.
o ilginç bir ayrım.
Mesela Ahmet'le dörtte buluşacağım gibi basit bir şey bile farkındalıkla yazarsan diyor, sonra takvime bakmana gerek kalmaz. Beyin hatırlar ve hatta o buluşmaya hazırlanmaya başlar diyor.
Bu iddia aslında yazma eyleminin bilişsel süreçlere etkisiyle ilgili ve haklılık payı var. El yazısıyla yazmak, klavyede yazmaktan farklı.
Nasıl farklı?
Beynin daha fazla bölgesini çalıştırıyor, özellikle motor korteks yani hareketle ilgili kısım, duyusal alanlar daha aktif. Bu kinestetik öğrenme dediğimiz şeyle bağlantılı. Yani işin içine hareket girince,
Bilgiye daha iyi mi yerleşiyor?
aynen, bilgiyi sadece görmek yerine fiziksel bir eyleme dönüştürüyorsun. Bu, bilginin beyne daha derin kodlanmasını sağlayabilir. Hatta buna bedenlenmiş biliş deniyor. Yani fiziksel eylemlerimiz düşüncelerimizi etkiliyor.
Yani olay sadece kaydetmek değil, o bilgiyi işleme biçimi.
Kalemi kağıda sürtmek, beyne bu önemli, dikkat et mi diyor yani.
Bir nevi öyle. Yazmak daha yavaş, daha kasıtlı bir eylem ya, üzerinde daha çok düşünmeni sağlıyor. Dijitalde ise kopyala yapıştır, hızlı yazma falan daha kolay, bu da bilgiyi daha yüzeysel işlemene yol açabilir.
Hmm.
Kaynakta şeyden de bahsediyor, başkalarının hayalleri, yetenekleri gibi şeyleri de not alın diyor. Bu da ilginç.
Evet, niye acaba?
Bu da sadece kendi hedeflerine değil, etrafındaki ilham verici şeylere de aktif dikkatini yöneltme ve onları hafızaya alma pratiği gibi. Genel farkındalığı ve hatırlama yeteneğini arttırmak için bir egzersiz gibi düşünebiliriz.
Anladım. Gelelim büyük hedeflere. Diyor ki mesela ayda yüz bin T L kazanmak gibi büyük bir hedefin varsa direkt oraya odaklanma.
Parçalara ayır diyor.
Evet, parçalara ayır. Bu tavsiyeyi duyarız sık sık ama burada biraz farklı bir vurgu var sanki.
Yaklaşım şu. Önce on bine odaklan. Başardın mı? Tamam, şimdi hedef otuz bin. Sonra elli bin. Böyle adım adım git.
Step by step.
Aynen. Bunun psikolojik faydası çok açık. Büyük hedef gözünü korkutabilir, belki hiç başlayamazsın. Ama ulaşılabilir ara hedefler koyunca motivasyon artıyor.
Her adımda bir başarı hissi geliyor çünkü.
Kesinlikle. O başarı hissi beyindeki ödül mekanizmasına, hani dopamini falan tetikliyor. Bu da sana hadi bir adım daha atayım enerjisi veriyor, özgüven veriyor. Ertelemeyi azaltıyor, devamlılığı sağlıyor.
Peki bunun bir riski yok mu? Hani küçük adımlara takılıp büyük hedefi unutmak ya da küçük başarılarla yetinmek gibi.
O risk var tabii. Eğer ara hedefler nihai hedefe giden basamaklar olarak görülmezse, yani sanki orası son durakmış gibi algılanırsa, dediğin gibi bir yavaşlama, hatta durma olabilir.
Evet.
Ama kaynağın verdiği örnek on K, otuz K, elli K sürekli bir artışı gösteriyor. Kritik nokta şu, ara hedefe ulaşınca rehavete kapılmamak. Onu bir sonraki daha büyük adıma geçmek için bir basamak olarak kullanmak. Yani amaç büyük hedefi daha ulaşılabilir kılmak, yoksa hedefi küçültmek değil.
Anladım. Mantıklı. Ve geldik son, bence en ilginç kısımlardan birine, kendini kutlamak.
Aa evet, kutlama.
En ufak başarıyı bile mutlaka kutla diyor ama çok net bir şey söylüyor. Kutlama maddesel olacak.
Somut yani.
Aynen. Soyut bir aferin kendine yetmez diyor. Git kendine bir kahve ısmarla, yeni bir gömlek al, elle tutulur bir ödül olmalı.
Bu maddesellik vurgusu aslında davranışsal psikolojideki pekiştirme ilkesiyle tam örtüşüyor.
Nasıl yani?
Fikir şu, Beyin, istediğin bir davranış, mesela küçük bir hedefe ulaşmak ile somut, keyif veren bir sonuç, o kahve, o gömlek arasında güçlü bir bağ kurarsa, o davranışı tekrarlama isteği artıyor.
Ha, anladım.
Kaynak diyor ya, beynin o ödülü hissetmesi, ona dokunması lazım. Arzulama lobu diye bir tabir kullanıyor hatta. Bu muhtemelen beynin ödül döngüsünü, hani dopamin salınımı ile ilgili bölgeleri kastediyor. Somut ödül bu sistemleri daha güçlü uyarıyor ve hadi bir tane daha yapalım motivasyonu ateşli olabilir.
Bu çok mantıklı geldi. Peki ya şu ön kutlama?
İşte o daha da ilginç.
Yani hedefe daha ulaşmadan ben zaten başaracağım diye emin olup kutlamayı önden yapmak. Kendisi müşteriye gitmeden anlaşmayı kutlarmış mesela. Çünkü kazanacağını biliyormuş. Bu biraz fazla iyimserlik değil mi? Ya da kendini kandırmak.
Bu hakikaten listenin en radikal önerisi denebilir. Tam bir kendini gerçekleştiren kehanet denemesi aslında.
Öyle mi?
Yani başarıyı zihinsel olarak olmuş gibi kabul edip bir de bunu fiziksel bir kutlamayla pekiştiriyorsun. Bu kişinin kendine ve sonucun kaçınılmazlığına olan inancını artık en tepeye çıkarma çabası. Psikolojik olarak belki işe yarayabilir. Hani performans kaygısını azaltıp kişiyi daha motive, daha kazanmış bir havayla eyleme itebilir.
Ama riskli de. Ya olmazsa?
İşte o zaman hayal kırıklığı daha büyük olabilir. Bu herkes için işlemeyebilir, çok yüksek bir öz yeterlilik inancı gerektiren, dediğin gibi biraz riskli bir strateji.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak. Sinan Ergin'in videosu bize zihnimizi kullanarak hedeflere ulaşmak için bir sürü ilginç fikir verdi. Kendi sesimizle odaklanma, uyku öncesi niyetler, el yazısının gücü, hedefleri bölmek ve kutlama, hatta ön kutlama.
Evet, hepsinin ortak noktası aslında pasif kalmak yerine aktif bir zihinsel çaba içinde olmak. Dikkatimizi nereye yönelteceğimizi seçmek, inançlarımızı şekillendirmek ve iyi davranışları pekiştirmek üzerine kurulu yöntemler.
Bazıları daha tanıdık prensiplere dayanıyor.
Aynen. Not alma, küçük adımlar, ödüllendirme gibi şeyler psikolojide karşılığı olan etkinliği daha çok bilinen şeyler. Diğerleri, hani kendi sesinin hipnotik etkisi, o dakikasına dakikasına uyandırma komutu, ön kutlama gibi şeylerse daha çok kişisel inanç, niyet ve belki de plasebo etkisine dayalı. Daha spekülatif ama potansiyel olarak yine de güçlü olabilecek şeyler.
Yani sihirli değnek değil bunlar.
Kesinlikle değil ama zihinsel süreçlerimizi bilinçli olarak müdahale etme potansiyeli taşıyan araçlar olarak görülebilirler.
Kaynak videonun sonunda şey diyor. Bu konuşma bitince on dakika durun, düşünün, şu neydi, bu neydi diye. Hatta hemen bir şeyi deneyin diyor. Tek bir fikir bile hayatınızı değiştirebilir diyor.
Evet, denemeye teşvik ediyor.
O zaman biz de sana benzer bir soruyla bitirelim. Tüm bu duydukların içinde bazıları daha sağlam temelli, bazıları daha kişisel inanca dayalı. Bu fikirler arasında seni en çok düşündüren, Ya şunu bir deneyebilirim dediğin bir şey oldu mu?
Hmm.
Belki de bugün hani kendi hedefine doğru motivasyonunu ya da odağını biraz olsun değiştirebilecek, kendine göre uyarlayabilecek küçücük bir deney ne olabilir? Sırf merakından bile olsa üzerine biraz düşünmeye değer belki de.